Bu hafta bir yazı çarptı gözüme. Hindistan'ın efsanevi lideri Mahatma Gandhi'nin bir anısını anlatıyordu yazıda. Gandhi seyahat etmek üzere bindiği bir trene son anda yetişir. Trenin daha merdivenlerindeyken tren hareket etmeye başlar. Tam bu anda aceleden sandaletlerinden biri kayıp düşer. Tren hızlanır ve geri dönmek için zaman olmaz. Gandhi hiç tereddüt etmeden ikinci sandaletini çıkarır ve düşen birinci sandaletine doğru fırlatır. Yanındakiler bunu neden yaptığını sorduklarında bir sandaletin ona hiçbir faydası olmayacağını, ancak iki sandaletin kesinlikle bir başkasına yardım edeceğini söyler. Yazı insanların bu hikayeyi bir hayırsever eylemin harika bir örneği olarak gördüklerini ama bundan daha fazlası olduğunu anlatıyordu. Yazıya göre bu aynı zamanda bilgece bir eylemdi. O sandaleti fırlatan Gandhi burada iki şey öğretiyordu. Birincisi, dünyadaki insanların neye ihtiyacı olduğunu biliyordu. İkincisi ve bence daha önemlisi, neyi bırakacağını biliyordu. Sizi bilmem ama ben bu hikayeden bazen vazgeçmenin çok şey olduğunu öğrendim. Zamanı geldiğinde başkaları için, kendin için, sevdiklerin için elindeki imkanlardan vazgeçmenin çok önemli olduğunu. Eğitim, siyaset, dernek, şirket, bir sürü kurum ve kuruluş şu an vazgeçemeyenlerin elinde değil mi? Diğer sektörleri bilmem ama eğitim zamana ayak uyduramayanların, tek terliğine sıkı sıkıya lazım olur diye saklayanların yeri olamaz, olmamalı. Ehliyetimi 22 yıl önce aldım. Şu an bu ehliyet Türkiye sınırları içerisinde her yerde istediğim arabayı kullanmaya yeterli. Fakat 22 yıl içerisinde bu ehliyetin yeterliliğiyle ilgili beni hiçbir kurum ya da kuruluş denetlemedi. Araba kullanabilecek düzeyde miyim? Araba kullanma yeteneğim var mı? Araba kullanabilecek kadar sağlıklı mıyım? Bunların hiçbirisi 22 yıldır kontrol edilmedi. Peki ne yapılabilir? Her yıl araçların güvenli seyahat edilmesi için araç sahipleri kendi ceplerinden ücret ödeyerek araçlarının bir kurum tarafından kontrol edilmesini sağlıyor. Vize olarak bilinen bu yöntem senede bir kez de olsa trafikte freni tutmayan, farları yanmayan, standartlara uymayan bir sürü arabayı tespit ederek muhtemel kazaları önleme amacı taşıyor. İşe yarayıp yaramadığını bilmiyorum ama düşünce güzel.
Şimdi birlikte birkaç soruya yanıt arayalım. Hatta sizlere yazılı yapayım. Yorumlara soru 1, soru 2 diye cevaplarınızı yazabilirsiniz. İlk soru geliyor. Soru 1, 20 puan. Ülkenin her yanı araç ekspertizi yapan iş yerleriyle doldu. Alacağı arabayı 2-3 ekspere göstererek karar veren bizler, çocuklarımızın öğretmenlerine, okullarına nasıl karar veriyoruz? Soru 2, 20 puan. Peki en değerli varlıklarımızı, çocuklarımızı emanet ettiğimiz okullar, öğretmenler, eğitim kurumları kaç yılda bir ve ne maksatla kontrol ediliyor? Soru 3, 20 puan. Yasal olmadığı için kanunlara uyma gereği de duymayan, türlü sıfat ve adlar ile eğitim verdiğini söyleyen iş yerleri var. Eğitimcilerinin öğretmen bile olmasına gerek duyulmadığı bu yerler kimin denetiminde? Soru 4. Son soru ve 40 puan. Gandhi tren kalkarken ve ikinci sandaletini diğerinin yanına atarken neyi saklayacağını ve neyi bırakacağını biliyordu. Bu konuda bilgelik gösterdi. Bugünün öğrencileri için yarının yolculuğunda sandaletler kimlerin elinde ve bu kişiler bilgelik gösterebilecekler mi? Açıklayınız.